The Music Award goes to BTS.
From BTS.
방탄소년단. 방탄소년단의
Güney Koreli pop müzik grubu BTS'in yeni single'ı müzik dünyasını salladı desek yeri.
Güney Kore pop müziğinin ve artık dünyanın da en popüler gruplarından biri olan BTS.
Onların rekorları da başkalarının hayallerini süslüyor. Virüs tüm
BTS, the South Korean boy band taking over the world.
BTS.
My name is Kim Namjoon.
Hello, I'm Jin. I'm Suga.
I'm J-Hope. I'm Jimin.
Hi, I'm V.
Hi, baby. I'm Jungkook.
There's no going back.